Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bu videomda pratik bir şekilde kesip dikeceğimiz e, crop modelini sizlerle paylaşmak istiyorum. Yine elimde kalmış olan parça kumaşlarımı değerlendirmek istiyorum. Kumaşım keten bir kumaş. Kumaşımı dört katı olarak masama serdim. Kalıbını sevdiğim bir tişörtümün yan dikişleri ve omuz dikişleri üst üste gelecek şekilde ikiye katlıyorum. Katlamış olduğum tişörtümü e, kumaşım üzerine yerleştiriyorum. Burada dikkat etmemiz gereken tek şey orta noktalar aynı hizada üst üste gelecek şekilde yerleştirmeliyiz. Tişörtümün kalıbını kumaşıma çizerek çıkartıyorum. bir santim dikiş payı vererek kesiyorum. Evet, tişörtümün kalıpları hazır arkadaşlar. Ön kalıbımı kenara alıyorum. Arka kalıbımı üç santim aşağıya inerek çiziyorum. Evet, videomda da gördüğünüz gibi üç santim aşağı indim ve çizdim. Çizdiğim yerden de kestim. Bu şekilde arka kalıbım oluşmuş oldu. Arka pervazım için kumaşımı ikiye katladım. Arka kalıbımı üzerine yerleştirdim. Kalıbını birebir çizerek çıkardım. Pervaz boyunu yan dikişten kol altından üç santim aşağı inerek ayarladım. Ve çizdiğim yerden kestim ve bu şekilde pervazımı oluşturdum. Ön pervazım için de yine aynı şekilde kumaşımı ikiye katladım. Orta noktalar üst üste gelecek şekilde yerleştirdim ve birebir e, ön kalıbımı çıkardım. Yine aynı şekilde yan dikişten üç santim aşağı inerek e, pervazımın boyunu ayarladım. Evet, kumaşım parça kumaşlardan olduğu için pervazımdaki bu dikiş kafanızı karıştırmasın. Buraya ek yaptım arkadaşlar. Tişörtün askısını siz kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben beş santime yirmi santim ebatlarında dört eşit parça kumaş kestim. Fazla kumaşım olmadığı için dört eşit parça kumaş kestim. Siz on santime yirmi santim olarak da ayarlayabilirsiniz. Ve yanlardan düz dikiş geçtim. Ve dikişler işte kalacak şekilde çevirdim. Tişörtümüzün arka kalıbına askılarımızı yerleştiriyoruz.
Tişörtümüzün arka kalıbıyla pervaz yüzü yüzüne bakacak şekilde pervazımızı üzerine yerleştiriyoruz ve askılarımız arada kalacak şekilde iğneliyoruz. Gösterdiğim yerden düz makine dikişi geçiyorum. Tişörtümüzün ön kalıbına da yine aynı şekilde pervazla yüz yüzüne bakacak şekilde yerleştiriyorum. Tişörtümüzün askı ve yan dikişleri haricinde gösterdiğim yerden düz makine dikişi geçiyorum. Sadece askı uçları ve yan dikişleri dikilmeyecek arkadaşlar. Dikerken ön askımız ve arka askımızın uç kenarları birbirine eşit olduğuna dikkat edelim. Fazlalık olan kenar kısımları keserek temizliyorum. Daha düzgün çevirebilmek için küçük çıtlar atıyorum. Ön kalıbımızda yine aynı şekilde fazlalıklarını keserek temizliyorum. Ve daha rahat çevirebilmek için küçük çıtlar atıyorum. Tişörtümün düz tarafını çeviriyorum ve ütülüyorum. Ön parça ve arka parça yüz yüzüne bakacak şekilde üst üste yerleştiriyorum. Yan dikişleri dikerken pervazın ve tişörtümün dikişleri üst üste gelecek şekilde iğneliyorum. Ön ve arka parçamın dikişleri üst üste gelecek şekilde iğneliyorum. İğnelediğim yerden düz makine dikişi geçiyorum. Gösterdiğim gibi arkadaşlar pervaz ucundan etek ucuna kadar düz makine dikişi geçiyorum. Tişörtümün etek ucuna kemer geçireceğim. Bunun için tişörtümün etek ucunun ölçüsünü alıyorum ve on santim eninde bir şerit kesiyorum. İki ucunu birleştirerek dikiyorum. Dikmiş olduğum şeridi ikiye katlayarak ütülüyorum. Evet, kemerimi de parça kumaşları birleştirerek elde ettim. Belimizin ölçüsüne göre istediğimiz genişlikte lastiğimizi kesiyoruz. İki ucunu birleştirerek dikiyoruz.
Kemerimi dörde katlayarak işaretliyorum. Lastiğimi de aynı şekilde dörde katlayarak işaretliyorum. Lastiğimdeki ve kemerimdeki işaretler üst üste gelecek şekilde lastiğimi kemerime yerleştiriyorum. Makinemi zikzak ayarına getirerek gösterdiğim yerden zikzak şeklinde dikiyorum. Ben zikzak dikerken lastiği dikmemeye özen gösterdim. Lastiğin kemer içinde rahat oynayabilmesi için. Tişörtüme ve kemerime dört eşit şekilde işaretliyorum ve işaretler üst üste gelecek şekilde kemerimi tişörtüme yerleştiriyorum. Gösterdiğim yerden makine dikişi geçiyorum. Daha sonra da zikzak dikişi yaparak sülfür dikişi yapıyorum. Tişörtüm salaş bir model ve arka kısmının sarkmaması için ben buraya pile yapmak istemiştim. Fakat daha sonra fikrimi değiştirerek buraya lastik geçirmeyi tercih ettim. Siz isterseniz pile yapabilirsiniz, isterseniz lastik de geçirebilirsiniz. Ben lastiğimi iki askı arasına yerleştireceğim. Tam bu esnada tişörtümüzün provasını yaparak ne kadar lastik gerektiğinin ölçüsünü alabiliriz ve o uzunlukta lastiğimizi kesebiliriz. Ben bu kadar lastik kullanacağım. Lastiğimi pervazım ve tişörtümü birleştirdiğim dikiş kenarına yerleştireceğim. Evet, bu şekilde daha net görünüyor. Pervazım ve tişörtümün, e, birleştirdiğim dikiş kenarına lastiğimi eşit bir şekilde yerleştirdim. İğnelediğim yerden lastiğimi tişörtüme ince zikzak ayarında dikiyorum. Burada da göründüğü gibi arkadaşlar lastik kısmına ince zikzak ayarında çıma dikişi diktim. Lastiğimi pervaz kısmına yatırarak ince zikzak ayarında çıma dikişi diktim. Evet, tişörtümüzün askı kısımlarını birleştireceğiz.
Askılarımı ucucuna getiriyorum ve tişörtümün ön kısmından askının ucuna ulaşıyorum. Ön askının ucundan arka askının ucunu tutarak çekiyorum ve ters çeviriyorum. Askının kenar kısımları üst üste gelecek şekilde iğneliyorum. İğnelediğim yerden kenar kısımlarını makine dikişi geçiyorum. Evet, videoda da göründüğü gibi kenar kısımlarından düz makine dikişi geçtim. Ve daha sonra askımızın düz tarafını çeviriyorum ve ütülüyorum. Evet arkadaşlar, çok şık bir tişörtümüz oldu. Günümüzün modası olan bu tişörtleri parça kumaşları değerlendirerek elde ettim. Kesimi ve dikimi on dakikamızı alabilecek çok basit tişörtleri sizler de rahatlıkla dikebilirsiniz. Dikiş dikmek gerçekten çok eğlenceli bir hobi. O zaman ne diyoruz? Herkes dikiş dikebilir diyoruz. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.